Merhabalar. Bu haftaki konumuz blefaroplasti, yani göz kapağı estetiği. Hem alt hem üst göz kapağında neler yapabiliriz, bu hafta size onlardan bahsedeceğim. Aynaya baktığınızda ya da arkadaşlarınızdan yapılan geri dönüşlerde üst göz kapağı derinizin fazla olduğunu, kirpiklerinize yığıldığını hissediyorsanız ya da bu bölgedeki yağ fıtıklarının olmasından dolayı kabarıklıklar varsa bu sebeple üst göz kapağı estetiği yapılabilir. Alt kapaktaysa durum daha farklıdır. Eğer gençsiniz, alt kapaklarınızın derisi sağlıklı ama genetik olarak yağ torbalanmalarınız var. Yağlar fıtıklaşmışsa yağları almak için alt göz kapağı estetiği yapabiliriz. Eğer deriniz kırışıksa, iyi bakmadıysanız ya da yaş almayla beraber fazlalaştı, tıpkı üst kapak gibi gevşediyse deri fazlalığını almak için yapabiliriz. Ya da bunların ikisinin beraber yapıldığı daha ileri yaş hem yağ hem de deri fazlalığının alındığı alt göz kapağı estetiği yapılabilir. Birinci ve en önemlisi genetik faktörler. Eğer yapısal olarak üst göz kapağınız doluysa, zaten kaş kirpik mesafeniz birbirine çok yakınsa hem gençlikte orada bir doluluk ve sıkıntı hissedeceksiniz hem de ileri yaşa geçerken çok daha hızlı gevşeme ve sarkma olacak. Diğer neden zaten hepimizi etkileyen yaş alma. Yaş almayla beraber deri kalitesinin bozulması, sarkması. Üçüncü faktör ise her şeyde olduğu gibi aşırı kilo alıp verme. Aşırı kilo alıp verdiğimizde göz etrafımızda tıpkı diğer bölgelerimiz gibi elastikiyetini kaybedip aşağı doğru yer değiştiriyor. Üst kapakla başlarsak, eğer üst göz kapağımız kirpiklerimize yığılıyorsa birincisi kendimizi yorgun olmamamıza rağmen yorgun ya da depresif hissedebiliriz. Çünkü göz kapağının üzerine sürekli bir bası uygulamak insanda depresyonu tetikliyor. Ya da kendimizi çok iyi hissetmemize rağmen çevremizden aldığımız feedbackler. Yorgun musun, canın mı sıkkın? Ben iyiyim ama gözün kendi bütün ifadelerimizi dışarıya verme organı olmasından dolayı bu da yine psikolojik olarak kendimizi kötü hissetmemize sebep oluyor. Kadınsak makyaj yaparken çok zorlanıyoruz. Kalem süremiyoruz, far kullanmak zorunda kalıyoruz, istediğimiz makyajı yapamıyoruz. Ayrıca çok önemli, gözlerimiz tamamen açıkken bir görme alanımız vardır. Etraftan yapılacak, kendinize şöyle bastırdığınızda anlarsınız. Bir baskı, derinin üzerine yığılması görme alanımızı etkileyecektir, görüşümüzü bozacaktır. İleri yaşlarda birçok hastada estetik için değil, daha çok blefaroşalazis dediğimiz, yani derinin fazla yığılmasını azaltmak için yapıyoruz zaten. Üst göz kapağı hastanede de olsa, klinikte de olsa lokal anesteziyle yapılan çok basit bir işlem. Eğer panik atağınız ve iğne korkunuz yoksa lokal anesteziyle son derece rahat otuz kırk beş dakikada bitirilen bir işlem. Alt göz kapağını yine lokalle yapılabilir ama Genel anestezi yapmayı tercih ediyorum çünkü biraz daha detaylı işlem gerekiyor. Üst kapakta genelde sorun deri fazlalığıdır. Deri fazlalığını almak basit bir işlemdir. Ya da iç kısımdaki yağın biraz dışarıya fıtıklaşması ve buradaki doluluk. O zaman yine o da basit, lokal anesteziyle oradaki fazla yağı kolayca alabiliyoruz. Ama unutmayın, yağın fazla alınması da gözü çukur yapar. Yağlar alınınca çukur mu olacak diye endişesi olan hastalar için söylüyorum. Gerektiği kadar dışarıya fıtıklaşan ve orada gereksiz dolgunluk yaratan kadar bir yağı tıraşlamak, tamamını çıkarmak değil anlattığım. Alt göz kapağı gelecek olursak, alt kapaktaki soruna göre yaklaşıyoruz. Eğer genç bir hastaysa, deri fazlalığı yoksa o zaman dışarıdan kesiye hiç gerek yok. Gözün içinden, konjüktivadan girerek oradaki fazla fıtıklaşan yağları yine tıraşlıyoruz. Tamamını almıyoruz çünkü bu yağlara ihtiyacımız var bizim aslında. Dışarıya fıtıklaşan kadarından kurtuluyoruz. Dolayısıyla alt göz kapaktaki torbalar gidiyor, düz oluyor ve dışarıda hiç izimiz olmuyor. Kendi eriyen dikişler koyuyoruz göz içinden girdiğimizde. Eğer deri fazlalığımız varsa tabii ki dışarıdan o fazla deriyi de almamız lazım. Onu da kirpikli kenara çok yakın bir kesiyle girip buradaki fazla deriyi çıkarıyoruz. Bazı hastalarımız soruyor. Ameliyattan sonra gözüm açık kalır mı? Bir arkadaşım olmuş, gözü açık kalıyormuş. Burada tıpkı diğer işlemlerde söylediğimiz gibi sınırlarımız var. Ameliyat sonrasında gözü açık bırakmak korkunç, geri döndürülemez hasarlar oluşturabilir gözün kendisinde. Yani gözün kapalı olması lazım. İlk hafta elbette dikişlere, bantlara, gerginliğe bağlı bir miktar şöyle açık kalabilir. O yüzden zaten kremler veriyoruz, göz damlaları veriyoruz, bantlar yapıştırıyoruz. Ama birinci hafta dikişlerin alındığı andan itibaren kesinlikle gözün rahat bir şekilde kapalı olabilmesi lazım. Aksi halde göz kuruluğu karşımıza çıkar. Biz de bunu zaten e, sizi çizimlerinizi yaparken ölçü ölçü, her adımda ölçü ölçü gözü açık bırakmayacak şekilde planlıyoruz. Göz kapağı derisi vücudun en iyi iyileşen derisidir. Dolayısıyla iz neredeyse kalmaz, hiç kalmaz. Yani girip de böyle bakmadığınız sürece anlamazsınız. Üst göz kapağı zaten siz uyurken, sadece sizi uyurken izleyen birinin göreceği bir iz oluşturur. Günlük hayatınızda gözünüz açıkken, konuşurken o izi göremezsiniz. Çünkü katlantının içinde gizlenir. Alt kapaktaysa içerideki dikiş, göz içinden yaptığımız, konjüktivadan yaptığımız kesi zaten görülmeyecek. Eğer göz kenarından yaptıysak da bir miktar çok yakın mesafeden görünür. O da zamanla görünmez hale geliyor. Yani göz kapağında yapılan işlemlerde izden hiç korkmanıza gerek yok. Alt kapakta da üst kapakta da durum aynı. Aslında üç gün sonra işinize dönebilirsiniz. Fakat bantlarınız olacak, biraz ödeminiz olacak. Artı bazı hastalarda morluklar da oluşabiliyor. Benim için bunlar sorun değil. Bantlarla ben masa başı iş yapıyorum, dönerim diyorsanız dönersiniz. Ama her şey daha iyi olsun, morluklarım geçsin, şişliklerim azalsın, dikişlerim alınsın diyorsanız kendinize yedi gün ayırmanızı öneriyorum.
En çok kaş bölgesinde yapılacak işlemlerle ve yanakta yapılacak işlemlerle kombine edilir. Kaş üst göz kapağıyla kombinlenir. Ne yapılabilir? Eğer kaşlar çok düşükse kaş laterali, en basit botoks yapılıp dolgular, ofis koşullarında dolgularla kaşın kenarı kaldırılabilir. Ama bundan çok daha fazla düşük ve cerrahi olarak kaldırılmak gerekiyorsa şakak germe dediğimiz saçlı deri içerisinden girilen işlem ya da brow lift denilen kaş kaldırma işlemiyle yine saçlı deriden yaptığımız e, kaş kaldırma yapılabilir. Daha basit olsun ama kesin olsun, botoks gibi geçici olmasın, cerrahi olsun. O zaman özellikle ileri yaş hastalarda tercih ettiğim kırışıklıkların içine gizleyebildiğimiz tam kaş kılının kenarından yaptığımız kesiyle buradaki biraz deriyi çıkarıp kaşı yukarı alma, direkt kaş askılama deniyor buna da, yapılabilir. Alt kapaktaysa en sık kombinasyon yanak, yani mid face lift dediğimiz yanağın yukarı kaldırılması işlemiyle kombine edilmesidir. Eğer yanaklar zaten yere düştüyse, aşağı indiyse alt göz kapağıyla beraber faceliftleri de eklemek lazım. Ama yanaklarımız normal yerinde, genç bir hastayız, orta yüz dolgunluğumuz iyi, sadece torbalanmamız var, kombinasyona gerek yok. Kendimizi en çok ifade ettiğimiz, duygularımızı anlattığımız organımız gözler. Birbirimize bakarken gözlerimizin içine bakarız. O yüzden göz çevresi estetiği kıymetli bir estetik. Hem yorgun görünmemek hem dinç görünmek için sıklıkla başvurduğumuz, üstelik de çok basit ve sonuca ulaşması çok kolay bir estetik. Ee, eğer anlattıklarım yeterli gelmediyse ve kafanızda hala soru işaretleri varsa sorularınızı bekliyorum. Hoşça kalın.